Kolektif şifaya niyet ettiğimiz, ruhlara evlerini buldurmaya niyet ettiğimiz, ait oldukları evi buldurmaya. Çünkü benim hayat amacım o, haritam, numerolojim, her şey. Maksat burada yapacağımız şey ruhsal açılım. Her yaptığımız açılım öyle. Ruhsal şifaya, kolektif şifaya niyet ediyoruz. Sayfamızda çok güzel büyüyor emeklerimizle, sizin de takiplerinizle. Beğenip yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Toprak gruplarının Ağustos ayındaki kariyer, para enerjilerine bakacağız. Burada maksat eşi olacak, bu olacak demek değil. Lütfen unutmayın. Sayfamızdaki bütün paylaşımlar ruhsal şifaya yöneliktir. Ruhsal iyileşme zaten dünya hayatındaki iyileşmenin anahtarıdır. Bunu unutmayalım. Boğa, Başak ve Oğlak için bu ayın kariyer ve para enerjilerine bakıyorum. Hazırlayıp geliyorum. Boğa'yla başlayalım. Ön sezi, psişik yetenek, geleceği görme, çayır, incinebilirlik, koz, yıldız kartı, appearances, görünümler, büyücü, kader çarkı ve değnek yedilisi. Ee, sevgili Boğa Burcu, artık bu aydan itibaren e, sezgilerinin, yani daha önceden böyle hani fark etmemişsin muhtemelen bu sezgi olduğunun belki de farkına varmadığın bazı şeylerin açıldığı bir noktaya gelmişsin. Hem büyücü hem psişik yetenek kartı çıktı. Tahmin ettiğinin başına gelmesi ya da işte hedeflediğine birebir o şekilde ulaşmak, hayal ettiğinin aynen gerçekleşmesi ya da İşte zaten ben bunun böyle olacağını biliyordum dediğin durumlar. Şimdi bu birazcık seni böyle sezgilerinin, sanatsal yeteneklerinin, ilhamının açıldığı anlamına da geliyor. Yani sanatla ilgili bazı işler yapıyorsan bu dönem böyle daha güzel şeylerin ortaya çıkacağını, biraz daha öne seni çıkarabileceğini söyleyebilirim. Bir yandan da böyle ilhama dayalı ya da işte tahmine dayalı işin varsa, ne bileyim borsa vesaire, bu konularda da önünün açılacağını söyleyebilirim. Şimdi bu durum senin böyle hani ilham ve e, tepe çakra, o kanalların açılması seni biraz da incinebilir. Yani e, biraz da böyle diğer kötü enerjilere de açık hale getiriyor. O yüzden biraz koruma yapman gerekiyor. Yani herkesin her dediğine inanmamak, bütün böyle endişe, evham yapılacak durumları böyle kale almamak. Bu kadar endişelere gireceğin bir durum yok. Yalnızca enerji temizleyeceksin. Ya bu inanıp inanmadığın şeyleri bilemem. Mesela dua ile temizlik yapabilirsin. Ne bileyim tuzlu suyla yapabilirsin. Ya da insanların söylediği hiçbir şeyi kale almayarak yapabilirsin. Bu da bir enerji temizliğidir. Belki etrafındaki böyle hani enerji vampirlerinden uzak durmak, böyle işte seni mutsuz eden kişileri biraz ignore etmek, engellemek bunlara sebebiyet verebilir. Yani pardon, temizliğe sebebiyet verebilir yani. Hani etrafındaki temizlik hem fiziksel hem manevi olmalı zaten. Ama boğa burçları tabii maddesel düşünebilirler yani. Ee, belki böyle ruhsal konuları çok da kabul etmiyorlar benim tanıdığım bütün boğalar. Hani biraz daha böyle onlara mantıksal anlatmak lazım. Yani ne demek bu? Etrafındaki enerjileri temizlemek, seni mutsuz eden kişilerden uzak durmak. Ya da onların sana söylediği olumsuzluklara çok takılmadan, odaklanmadan umut besleyecek yöne doğru ilerlemek. Ve bu arada sezgileriniz size şey dediği olabilir, yıldız kartı da çıktığı için bunu söylüyorum. E, şöyle yap, böyle yap, hayır öyle yapmayalım, böyle yapalım diye içinizden biri konuşuyor olabilir. Biri gerçekten sizinle konuşuyor olabilir. Burada böyle yüksek benliğiyle konuşacak arkadaşları da hissediyorum.
Ee, belki hani sesler duymaya başlayacak. Bundan korkmayalım. İnançlarımıza tutunalım diyebilirim sevgili Boğa Burcu. Biraz bir açılımlar başlıyor çünkü. İncinebilir bir aşama. Yani burada kendini, ait olduğu yeri, kendi bedenine topraklanmayı, kendisi dışında hiç kimse değil, yani evim, ailem, sevdiklerim, oyum buyum kimse değil. Kendine odaklanmayı unutmamalısın sevgili Boğa Burcu. Biraz kariyer açılımına e, girdiğimiz halde biraz ruhsala döndük. Çünkü bu kartlar çok fazla ruhsal açılım e, söylüyor. Kadersel bir şeylerin dönüşeceğini bize söylüyor. E, iş ve kariyere bakış açının da değişeceğini söyleyebilirim. Yani e, ben sonsuza kadar böyle çalışacak mıyım ya, birazcık dinleneyim olabilir. Ben bu işi bu şekilde yapmak istemiyorum, artık şu şekilde yapacağım şeklinde biraz dönüştürmek olabilir. Seni böyle mutsuz eden şeyleri engellemek olabilir. Bazı durumları engellemek olabilir. İşten direkt yani kendin çıkmak istemiyorum ben artık bunu demek durumları bile olabilir. Şimdi mevcut durumda dönüştüreceğiniz bir şeyler var. Büyücü dönüşüm demek. Ve bu dönüşümü sen yapacaksın demek. Böyle dışarıdan biri gelip böyle sana zorunlu olarak başına bir bela açıp değil. Yani sen evet ya bunu artık böyle yapmak daha mantıklı. Bu şekilde yatırım yapmak daha mantıklı. O, bu yatırım buradan alayım şuraya çekeyim demek. Bunlar hep senin kararın. Ve o yüzden içgüdülerini dinlemelisin sevgili Boğa. E, kadersel bazı durumlardan bahsediyor. İşinizle ilgili düşünürsek bunu. Beklediğiniz iş, para e, ya da hedeflediğiniz bir durum bir sene içerisinde gerçekleşeceğini bir kere söylüyor. Kader çarkı bir sene demek. Ama tabii ki bunu böyle hani bir sene beklemen lazım, eyvahlar olsun işte bu kadar da olmaz falan gibi değil. Yaptığınız şey her neyse, işte bu yatırım olur, e, proje olur, işinizle ilgili bir verim almak olur. Her neyse bunu kendi iş, hayatınıza göre yorumlayın. Belki iş arıyorsanız bile. O böyle bir sene içerisinde bu sizin ruhsal dönüşümünüze göre, psikolojik dönüşümünüze göre gerçekleşecek bir olaydan bahsediyoruz. Biraz daha görünür olmanız gerekiyor. Projecting an image. Bir, bir senelik hayat planı yapmak, bir senelik işle ilgili kariyer planı yapmak. Bu, bu dönemler bunu yapmanız gerekiyor. Being in the spotlight, merkezin siz olmanız gerekiyor. Köklendiğiniz yer, kökünüzü kendinizden alacaksınız. Ya bu ne demek? Mesela kendini ailene göre tanımlamak, işte onlar için çalışmak, onlar için para biriktirmek değil. Biraz daha böyle kendin için, kendi hayallerin, kendi hedeflerin için. Evet, boğa özellikle evli olanların ailesi için yaşar çoğunlukla, sevdikleri için yaşar, kendini unutur. Ama bu aşamada biraz daha böyle keyfine düşkün, yani zaten keyfine düşkündür boğa da ama biraz kendin için, yani atıyorum eve getirdiğin misafirler için değil, kendin mutlu olduğun için yapacağın şeyler ve bu bir senelik planı da lütfen kendini düze çıkarmak, kendini mutlu etmek, kendi yeteneklerini ortaya çıkarmak, kendinle ilgili bir şeyler yapmak olarak değerlendir. Bu ara öyle bir plan yapılacak. Bir senelik bir plan. Belki de işte önümüzdeki süreci nasıl yaşayacağız gibi böyle hani yeni döneme girerken Eylül ayına girecek olduğumuz için belki yeni planlar yapılacaktır. Yaz bitince biliyorsunuz aslında yeni yıla giriyor gibi oluyoruz. Enerjisel olarak da bu böyle.
E, bu planı artık böyle biraz daha kendinizi ön plana alarak yapmanızı kartlarımız tavsiye ediyor diyebilirim. Evet, bakalım, e, şifa olsun size de. Başak Burcu'na bir bakalım. Dostluk, destek, eğlence, birlik, oyun. Dağ, kuvvet. Sanat kartı, Getting Clarity, Kılıç Şövalyesi, Kılıçası ve Adalet. İş ve mesleki olarak bazı şeylerin dengelenme zamanı, adaletin kılıcı gelmiş, haksızlıkların geri ödendiği, haksızlık yapılan durumların sonlandırıldığı, aslında adalet için savaştığınız, hakkınızı aramak için savaştığınız bir döneme girilmiş. Biraz daha güçlü kalmanız, güçlü olmanız gereken bir dönem. Belki bunun içerisine sabır da giriyor. Sabret olacak. Belki bunun içerisine evet gerçekten bu konu hakkında dava aç da giriyor. Ya da hakkını yediler, hakkını iste durumları da giriyor. Ve bunu e, nezaketle yapacaksınız. Evet, adalet geliyor ama nezaketle. Yani gidip haldır olur döveceğim, bağıracağım, polise gideceğim, işte sizi dava edeceğim değil. Bunu hak ettiğiniz şekilde ve karşı tarafların da hak ettiği şekilde nezaketle yapacağınızı söyleyebilirim. İlla böyle tabii ki hakkını arama durumları, bunun için savaşma durumları olmak zorunda değil. Ee, örneğin mesela iş arıyorsanız yine sabırla, dengeli bir şekilde aramanız ve birazcık harekete geçmeniz gereken bir dönem gibi söyleyebiliriz. Kendinizi biraz öne çıkarmalısınız sevgili Başak ve netleşmeniz gerekiyor. Yani ben şu işimi yapmalıyım, bunu mu yapmalıyım? Şurada mı çalışmalıyım, burada mı çalışmalıyım? Hangi semt bir kere? Hani ev, evime yakın mı olsun, uzak mı olsun? Şu merkezde mi olsun, bu şehirde mi olsun? Bunların da biraz netleşmesi gerekiyor. Getting Clarity zaten artık biraz önünüzdeki yolun, yol haritasının açılmaya ve netleşmeye başladığı bir dönemmiş. Belki hedeflerinizin, hayallerinizin netleştiği bir dönem. Dostluk, özellikle yakın arkadaşlarınız, çevrenizdeki dostlarınız, iş arkadaşlarınız bu konuda böyle sizin netleşmenize yardımcı olabilirler. Biraz böyle sanki hani işinizden de memnun değilsiniz ya da kazandığınız paranın yetmediği durumlar olabilir. Böyle içinizde sizi tatmin etmeyen durumları arkadaşlarınızla konuşun, açın. Birazcık onlardan yardım da isteyebilirsiniz. Bu parasal olarak ihtiyaç durumları varsa eğer. Yardım isteyebilirsiniz. Bundan çekinmemek gerekiyor. Sonuç olarak size adalet kartı çıktı. Biraz daha böyle hak ettiğini bulacağı döneme giren bir başaktan bahsediyoruz. Ve bunu e, dengeli bir şekilde yapacak. Sanatsal bir şekilde yapılacak. Eğer aramızda hani sanat dallarında mesleği olan başaklar varsa bu konuda da adalet geliyor. Biraz daha sabredelim. Biraz daha hani böyle ay onu da yapayım, şunu da yapayım, bunu da şikayet edeyim değil. Sakin bir özdenetimle adaleti zaten sağlayacaksınız. Yani e, belki sizin hakkınız yenmiştir. Belki siz başkalarının hakkını yemişsinizdir. Artık bunun üzerine konuşup düşünme vakti ve e, aslında bazı şeyleri de eşit paylaşma zamanı. Adaletin kılıcı çıktı ya. Kılıç şövalyesi, kılıçası ve adalet. Burada temamız adalet.
Hak, hak yeme, hak yememe, hakkımı yedin, bu senin hakkın denilen bir döneme girilmiş artık. Ara-, e, Ağustos ayıyla. Aralıkla Ağustos hep karıştırıyorum. Yani alakasız aylar bir de yani. A harfiyle başlaması, başlaması benim için yetiyor tabii ki. Güçlü kalmanız gereken bir dönem. Kendi temellerinize, kendi destek noktalarınıza, işte destek noktan ailen olabilir, sevdiklerin olabilir, dostların olabilir. Bunlardan destek isteyerek, yardım isteyerek, yanlarında durarak veya onlardan yardım isteyenler varsa onlara yardım ederek bu dengeyi sağlayabilirsin sevgili Başak. E, tabii bu para kariyer konularıyla ne alakası var dediğinizi duyar gibiyim. Alakası var. Yani, e, bir haksızlık durumu var. Ya siz böyle kazandığınızı, e, hak etmiyorsunuz ya da verdiğiniz emeğin tam olarak karşılığını almıyorsunuz. İşte bu yeni döngü burada sizin hak ettiğinizi almanıza yönelik çalışacak. Neyi hak ediyorsanız. Birazcık söylenen yalanlar. Mesela siz zannediyorsunuz ki şirkette herkes aynı parayı alıyor. Meğer bir tek size zam yapmamışlar. Böyle bir durum olabilir. Yani adalet sağlanacak. Ve bunları ortaya çıkaran da aslında dostluklarınız olacak. Yani sizin iyi niyetiniz, sizin etrafa gösterdiğiniz güler yüz, e, neşeyle, keyifle bakma. Eğer öyle bakmıyorsanız böyle bakın. Neşeyle, keyifle bakmak. Hak yenmiş olabilir. Bunu böyle haldır olur giderek değil, nezaketle, sevgiyle, güler yüzle çözmek. Ya evet, şimdi herkese verilmiş, bana neden verilmedi? Ben biraz alındım der gibi. Her şeyin bir yöntemi var. Yani bir biraz teraziden örnek alalım. Nezaketle. Evet, adaletin kılıcı zaten o da terazi demek. Lütfen nezaketle, kavga çıkararak değil. Sen bana onu yaptın, o zaman sen de bunu göreceksin. Rabbim senin arkandan şunu şunu yap değil. Bakın, sakin, nezaket, kibarlıkla. Ya siz e, bu konuda bana güvenmiyorsunuz ama bakın ben elimden geleni yaptım. Ben buraya böyle bir emek verdim. O zaman bunun karşılığını da sizden rica ediyorum. E, size gerçekten terbiyesizlik yapılmış olabilir. Ama sizin, e, hani derler ya, tokat atana öbür yanağını çevir. Bu değil tabii ki ama susmayı bir yerde öğrenmek ama e, gerçekten hakkını nezaketle aramaktan bahsediyor. Sus otur değil bu. Susup otur değil. Nezaketle ara. Daha fazla detay vermeme gerek yok diye düşünüyorum sevgili Başak. Siz işini bilirsiniz. İşinizi. Bakalım Oğlak Burcu'nun Ağustos ayındaki kariyer para enerjileri. İlahi erkek, elektrik, aktif güç, çocukluk, masumiyet. Kılıç onlusu, yıkıntı. Happiness, fitting, fit well together. Yani mutluluk, birlikte iyi gitmek. Para prensi, değnek kralı, kupa dokuzlusu. Evet, burada bir harekete geçme durumları var. Birazcık çocuk neşesiyle, yani çocuklar nasıl Mesela her şeyi merak eder, sorar, sorgular. Böyle en ufak şey bile ona neşe, keyif verir. Böyle merak ettiği için irdeler, araştırır. Böyle bir e, tekrardan keyifle yapacağınız, girişeceğiniz bazı durumlar olacak kariyer, mesleki durumlarda. E, ve hani bir yıkıntı, belki bir e, sizi mutsuz eden bir para kaybı, bir işte e, iş kaybı, müşteri kaybı gibi durumlar olmuş olabilir. Ama bunun üzerine gerçekten yeniden e, enerjinizi toparladığınız ve keyifle yolunuza devam ettiğiniz bir süreçten bahsediyoruz. Bu ay bir şeyler toparlanmaya başlayacak. Belki ufak ufak paralar gelecek ve e, keyfinize keyif katacak. Yani bu e, yatırımlarınız ufak da olsa değerlenebilecek anlamına da gelebilir. Şimdi bir mutluluk var. Yani bu gerçekten hani e, belki e, yeni evlenmiş olan, yeni sevgili bulmuş olan ya da işte kalbini rahatlattığı için mesleğinde, işinde de bereketi sağlayacak olan oğlaklar var aranızda. Kendini böyle işte eşini memnun ettikçe bereketi artan. Çünkü zaten eril dişil enerji budur arkadaşlar. Bereket kadından, bolluk erkekten gelir. Ve siz hayatınızdaki aşkınıza, sevgilinize, eşinize, kocanıza ve karınıza memnuniyet sağladığınızda, onları memnun ettiğinizde karşılıklı bir bolluk bereket dengesine girilir. Yani hayatınızda biri varsa onu memnun etmek, eğer yoksa anne babaya destek çıkmak, onların yanında olabilmek. Mesela erkekseniz anneye, kadınsanız babaya. Bunu sağlayıp bereketin sağlandığı bir dönemden bahsediyorum. Evet, bir yıkıntı var. Belki aile içerisinde bazı kayıplar olmuş olabilir. Belki e, çok sevdiğiniz insanlar, komşunuz, arkadaşınız bir batma yaşamış, işte para kaybetmiş. Bunlar da olabilir. Burada böyle destek durumu gerekiyor. Yani sizden dışarıya olacak bir destekten bahsediyoruz. E, ve bu yüzden de bereketinizin arttığı durumlardan bahsediyoruz. E bunu zaten yapıyorsanız, yani etrafınızdaki bütün ihtiyaçlılara koşuyorsanız, bu da bu sefer demek oluyor ki biraz da kendine harca demek oluyor. Her şey, bütün enerjiler dengeyle çalışır arkadaşlar. Burada böyle hani ilahi erkek de çıkmış ve oturuyor da çıkmışsınız. Yani her şeyi sen koşma, biraz da dinlen anlamına da geliyor. Ama dediğim gibi böyle eğer etrafınızda her dakika herkese koşan, işte etrafa para yağdıran, etrafı için yaşayan bir insan değilseniz birazcık da insanlara destek çıkarak, yani bu eril dişil enerjiyi dengeleyerek bu bereketinizi arttırabileceğinizden bahsediyor bu kartlar. İş konusunda yakın zamanda böyle hayal kırıklıkları yaşadıysanız eğer, bunlar birazcık enerji dönüşüyor. Daha böyle istediğiniz yere doğru gitmeye başlıyor gibi gözüküyor kartlar. İş bulamıyorum diyorsanız, işim gücüm yok diyorsanız, tekrar ediyorum yine, hayatınızdaki karşı cins, siz kadınsanız erkekler, erkekseniz kadınlar, hayatınızdaki bu önem verdiğiniz, duygusal olarak önem verdiğiniz kişiler, anne, baba, çocuk, eş, her neyse, onları memnun ettiğinizde açılacak bir bereketten bahsediyoruz. Lütfen bunu unutmayın. İşte evet, kırgınlıklar olabilir. Eski böyle ön yargılı olduğunuz, işte hep aynı şey konusunda kavga ediyorsunuzdur. Yeter artık ya bunu yapmayacağım dediğiniz bir durum. Yine aynı konu bile olsa biraz daha masum bakmanız gerekiyor. Yaptığınız kavgalar sürekli aynı kavga, sürekli aynı kavga. Sen böyle yaptın, bunu dedin, öyle oldu. Değil.
Biraz daha böyle çocuk gibi düşünün kendinizi. Çocuk saflığıyla bakın. Duygusal bakın. O zaman işler biraz çözülmeye başlayacak sevgili Oğlak Burcu. Ee, zaten ya hem duygusal bak diyor ama mantığını lütfen tatile çıkarma da diyor. Yıkıntı var ve e, üzerinde de değnek kralı verdi. Yani senin kayıpların aslında biraz daha akılcıl çözümlerle çözülebilecek şeylerdi. Birazcık kendini eyvah hata yaptım diye yerden yere vurup hırpalamayı bırak. Biraz daha bir sonraki durumlarda aklını kullanacaksın sadece. Bu kadar hırpalamana gerek yok diyor. Çocuk masumiyeti, bakın merkezde bu. Çocuk masumiyeti, çocuk neşesi, çocuk keyfi. Pek çok konuda neşelenmeyi unutuyorsunuz. Ya iş ciddi bir iştir, evet tamam. Oğlak da mesela ciddidir iş konularında ama neşelenmeyi niye bir kenara atıyorsunuz? Yani neşelenilebilir. Mizah her şeyin ilacıdır bir kere. Mizahi olarak bakmak sizin burada şifanız gibi gözüküyor sevgili Oğlak Burcu. Evet, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Ee, ruhlara ait oldukları yeri, evi buldurmak için çıktığım bir yolculuk bu. Kolektife şifa olmasını diliyorum. Yorum, yorum yazmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza yollamayı unutmayın diyorum. Bir sonraki ay görüşmek üzere arkadaşlar.